Binance. Ya bir cümle kuracağım şimdi. O cümle tamamıyla Binance'in kriptonun en büyük altcoin borsası olmasından kaynaklı. Bugün kriptonun kara günüdür. Nerede o haberi bulamıyorum. KRİPTONUN kara günüdür bugün. Sebebi de bu. Artı bu. Bunu çok izlemedim ama sizden anladığım kadarıyla öbürü kadar değil. Bu ve bunun yabancı versiyonlarının sonucudur bu. Bu haber. BTC dominansa future açmak. BTC dominans ne olduğunu biliyor musunuz? Coin değil. Alınıp satılabilen bir şey değil. Sadece bir rakamdan ibaret bir istatistiki veri. Bitcoin'in market üstündeki baskınlığını ifade eden bir veri. Buna futures açıyorsun sen. Yani buna al sat şeyi açıyorsun. Bu dolandırıcılıktan başka bir şey değil. Bunu Dow Jones'ta da yapıyorlar, Nasdaq'ta da yapıyorlar. O Amerikan borsalarında şeylerde de yapıyorlar, o futures borsalarında. Orada da yapıyorlar. Olmayan şeyi, o öyle bir şey yok yani. Herhangi bir veri işte S&P, hani korku indeksi. Korkunun indeksinin alınıp satılıp bir şey olabilir mi o ya? Öyle bir şey olabilir mi? Ya dolandırıcılık değil de ne o? Aynısını kriptoya getirdiler işte. Ben 4 yıldır, 5 yıldır, yani bu 3 yıldır hatta işte bu CZ çıktığından beri bu herif kriptoyun sonunu getirecek. Bu adam kriptonun kanseri deme sebebim aha bugün işte. BTC dominansa futures açıyor. Sebep niye? Çünkü burada Paradotor abimiz diyor ki şuradan al buradan sat, oradan al buradan sat. Reklam anlaşması yaptığı NVC coin'den şillemek için aldığı coin tek bir cümle bir şey söylemiyor coin hakkında. Ne işe yarıyor, ne halta yarıyor. O NVC haber geliyor. O NVC şuradan aldım buradan sattım. O şu kadar da paylaşmıştık, şu kadar oldu. Al sat, al sat, al sat, al sat, al sat. Proje s**tir et projeyi. Al sat, al sat. Ama gelişme teknoloji s**tir et gelişme. Teknoloji, blockchain boş ver onu. Al sat, al sat, al sat. Al şimdi BTC dominansı al sat. Sokarsın BTC dominansı. Al sat, et projeyi ve işte bok yapıyor, hiç umurunda olmasın senin. Boş ver ve işte delist edelim. Ethereum'u da delist edelim. SXP şilleyip duruyorsun ya sen güzel kardeş. Aldın ya 150 bin tane SXP şilleyip duruyorsun ya, onu da delist edelim biz. O da bir boka yaramıyor zaten. BTC dominans alıp satarsın bunu işte. 45'te alırsın, 46'da satarsın. 46'da alırsın, 47'de satarsın. Oradan short açarsın, 40'ta şey yaparsın. Önemli değil zaten rakam, sadece proje umurunda değil senin. Kripto umurunda değil. Blockchain umurunda değil. Teknoloji umurunda değil. Gelişme umurunda değil. İnsanlık umurunda değil. Hiçbir şey umurunda değil senin. Sadece almak satmak umurunda. Sadece para çalmak umurunda senin. Borsadan ya da insanlardan. Çünkü bir şey alınıp satılıyorsa birinden alıp satıyorsun demek. Sen kar ediyorsan bir başkası da zarar ediyor demek. Bunlar senin umurunda değil zaten. Senin ve senin gibiler yüzün şeyinde. Yani bir tek sen yoksun tabii ki bunda. Şu anda Türkiye'de en Revaçta olan, takipçisi en şey olan sensin. O. Bu da aynı. Kemal de aynı. Hepsi aynı. Bu da aynı. Kâr cebe yakışır, stop olun. Kâr cebe yakışır, stop alın. Proje umurunda değil. Bunun gibi yabancılar da var ama yabancılar bu kadar değil tabii ki. Sonuç, kâr cebe mi yakışıyor kardeş? Proje umurunda değil mi senin? Waves ne yapıyor hiç umurunuzda değil mi sizin? Blockchain'de, Ethereum ne yapıyor? Uniswap ne yapıyor? XMR ekibi ne yapıyor? Gizlilik coinleri falan filan umurunuzda değil mi sizin? Sadece al sat mı istiyorsunuz siz? Hiç o coinlerin ne yapacağı umurunda değil senin. sxp işte 5 dolar olunca çakıp geçeceksin sen. Hani krediyle ödeme şeyin yok. Hani kartla ödemek gibi, kripto ödemek gibi, ödemelerini kripto ile yapmak gibi hiçbir şey derdinde değil senin. O zaman s**tir et SXP'yi falan falan filan kardeş. Biz sana burada rakamlar verelim. 44-45 olacak, 47-48 olacak diye. Sen onun üstünden alsat yaparsın işte. Bu hale siz getirdiniz bunu. Bu kriptoyu. Kaç yıldır ben ne diyorum? Bu Bitcoin dominans 13 olacak. En az 13 olacak. Tamam işte ya, at short'unu Bitcoin dominans üstüne. Al sat al sat umurunda değil zaten senin. BTC dominansları sıfırlanır diyor mu ya? Sıfırlanır işte. Böyle şey yapıyorlar. Hani şu sonuçta buna future açıldıysa buna bir dip yapacak, tepe yapacak durup dururken değil mi? Bu ne demek? Senin işte SXP ekibi olarak, EOS ekibi olarak ne yaparsan yap, ağzınla kuş tutsan bile ben buna futures açtım kardeş BTC dominansa. Ben senin yapacağın işten ötürü ben zarar edemem BTC dominans. Ben artık buna göre hareket ettireceğim bütün marketi. BTC dominansa göre hareket ettireceğim. Sen şimdi işte EOS olarak gidip İngiltere Merkez Bankası ile anlaşma yaparsan EOS olacak 500 dolar. Dominansı etkileyeceksin sen. Dominansı düşüreceksin aşağı. Ben long açtım dominansa. Ben buna izin verir miyim kardeş? O zaman ben EOS'u delist ederim. Hatta CoinMarketCap'i de aldım ben. Dominans da zaten buradan geliyor. <laughs> EOS'u CoinMarketCap'ten de çıkartırım ben. Bu CZ bu CoinMarketCap'e 500 milyon dolar mı 300 milyon dolar mı ne para verdi. Niye verdi? Şimdi şimdi çıkıyor işte. Şu dominansta salak salak şeyler oluyordu bazen. Oyunlar bilmem neler falan filan böyle garip garip mumlar oluyordu. Bir bakıyorsun dominans 1'e düşmüş, bir bakıyorsun 100'e çıkmış falan filan. Garip garip şeyler oluyordu hep grafikte. Sonra grafik düzeliyordu falan filan. Niye çıktı? Niye oldu? Şimdi çıktı ortaya işte teker teker çıkıyor hepsi işte. Sasha'ya bugün işte yine şey ettim şurada. Yani altcoin'ler yapacağı artık hiçbir işin bir önemi yok. Olay sadece BTC dominansı. Burada bana ne ya? Hani oradaki durumda da bana ne yani? Batacak olan ben miyim? 3000 tane 5000 tane Waves'im var benim varsa. O kadar yok gerçi, sallıyorum rakamlarını. Hani o kadar param batacak benim kardeş. Sen kendin düşün ya. Projenin sahibi sensin. Bana ne yani? Sen buna sesini çıkartmıyorsan ne yapıyorsanız yapın. CZ'ye kaptırmışsınız her şeyi. BTC dominansa futures açmak nedir Allah aşkına ya? Ya etik olarak bu. Karşıyım. Tweet'te de dediğim gibi bunun bizim için güzel bir yanı var. BTC hani işi scam'e çevirdiler diyorum. Hani BTC bir halta yaramıyor, bir halta yaramıyor. Harbiden belki de planı o. Çünkü şöyle bir durum var BTC'de. 1 milyon dolar olacak hayali var ya. Satmıyorlar abi. Madenciler bile satmıyor Bitcoin'i. Satmıyor yani herif. Ne yaparsan yap satmıyor. Yani 100 bine getiriyorsun gene satmayacak.
Yani 60 bine getirdim Bitcoin'i, hala satmıyor bazıları. İlla 1 milyonda satacağım ben. Ben geri zekalıyım, 1 milyonda alayım bunu. O zaman biz buna da short açalım biz. Hani bu BTC'den olmuyor kardeş. Siz anlamamışsınız. Altcoin'ler satılıyor ama. Bir de altcoin'lerde üretim Bitcoin'den daha fazla olduğu için, coin sayısı da daha fazla olduğu için Bitcoin 21 milyon sınırlı. Kaçmış bir teknoloji o. Kaçmış dediğim hani fırsatı kaçmış. Adamlar almış zamanında kardeş 500 bin tane. İşte Michael en fazla 100 bin tane alabiliyor yani. Ve 3 milyar dolar para yatırarak alabiliyor onu. Adam 3000 dolara almış 100 bin tane zamanında. Ve satmıyor herif. Adamın önüne şu anda 3 milyar dolar para koyuyorsun. Ver o 100 bin taneyi bana diyorsun ve yine satmıyor adam. 1 milyon dolar yani olacak Bitcoin tanesi. O adama diyeceksin ki al sana 10 milyar dolar para ya da 50 milyar dolar para, herif gene satmayacak o Bitcoin'i. Doğal olarak o Bitcoin'den bir halt olmaz. Satmıyor çünkü kimse. Birilerinin satıyor olması lazım. Madencileri bile satmıyor. Ama altcoin'lerde öyle değil. Altcoin'lerde satış var. Sürekli var. Ve postan üretim olduğu için altcoin'lerde Bitcoin'den daha fazla üretim olduğu için coin adedi anlamında. O zaman biz buna future açalım. Siz Bitcoin maxileri bunu hiç satmıyorsunuz ya. Asla da satmayacağız diyorsunuz ya. O zaman biz bunu sıfırlayalım kardeşim. <laughs> Alt boğayı getirelim. Sen asıl olan Bitcoin diyorsun yıllardır, değil mi? Varsa yoksa Bitcoin diyorsun. Altcoin'lerin hepsine scam diyorsun, değil mi? Bitcoin maxisi kardeşim. Bu dominansında böyle gideceğini düşünüyorsun. Asıl olan Bitcoin ya. %100 olacak dominans. Altcoin'lerin hepsi scam çünkü sana göre. O zaman biz bir o Michael abiye aldığımız 100 bin Bitcoin'le altcoin'leri bir ittirelim. Seni bir sıfırlayalım kardeş. Görürüz neyin ne olduğunu. Bu Bitcoin 30 bin dolarda durur. Altcoin boğasını getiririz. Bunun <laughs> dominansını da indiririz 3'e kadar. Market cap'ten de indiririm ben bunu. 1'den 2'ye 3'e kadar. O zaman görürsün Bitcoin miymiş asıl olan, altcoin'ler miymiş asıl olan. Oradaki ince farkı anlayabiliyorsunuz değil mi? Yani bazı kesimlerin satması gerekiyor. Doktorlu yayınları hatırlayanlar bilir. 50 bin tane Bitcoin'in varsa senin işte 500 dolarken aldığında bir pik yaptığında, bir ATH yaptığında o 50 bin tane Bitcoin'in azalacak kardeşim. Öyle bir dünya yok. Yani şöyle diyeyim. Şurada Bitcoin mi aldın sen? Yani şurada işte 305 dolarken Bitcoin mi aldın? Gittin 50 bin tane Bitcoin aldın. Hatta 10 dolarken 20 dolarken aldın. 200 dolarken gittin 50 bin tane Bitcoin aldın ya. Buraya geldi. 20 bine geldi 100 dolardan. Sen 100 dolarda işte 50 bin tane 100 bin tane Bitcoin almıştın. Böyle geldi. 3-5 yıl içinde 20 bin dolara geldi. Senin elinde hala 100 bin tane Bitcoin var. Düşmeye başladı. Hala 100 bin tane var. Kardeş sen niye satmıyorsun coinleri? Bir tarafına mı sokacaksın? Bak oradaki satmayı, bunun satması değil işte orada bahsettiğim. Bunun satması değil. Likidite enjeksiyonu yapman gerek. Bitcoin ekosistemine Bitcoin'in balinası olarak coin sağlaman gerekiyor. Çünkü alıcı var. Senin elinde 100 bin tane Bitcoin varsa ve alıcılar buraya kadar getirdiyse bunun fiyatını, sen 3000 tane, 5000 tane, 10.000 tane bile satmıyorsan orada bir sıkıntı var demektir güzel kardeşim. Likidasyon sağlamıyorsun sisteme. Bu nasıl artabilir daha? Ne yapacaksın? Dolandırıcılık mı yapıyorsun sen? O zaman çıkacak 1 milyon dolar, o da çakacaksın milletin kafasına. Öyle bir dünya yok kardeş. Kripto öyle bir yer de değil. Onu da yanlış anlamışsın. Bitcoin maksimalisti kardeşim. İnsanların girmesine müsaade edebiliyor olman lazım. Evet, vizyoner birisi olarak 10 dolarda almışsın. O vizyonerliğini devam ettiriyor olman gerekiyor. Paraya vurdum şeyine düşmemen gerekiyor. İş yapıyor olman gerekiyor. Likide sağlıyor olman gerekiyor. Çünkü sen artık onun balinasısın. Onu da yapmazsan o zaman biz buna future açarız. <laughs> Dominasyona. Buna future açarız biz. Altcoin'leri şey ederiz. Yani bizim için hani hep altcoin'lerdeyiz ya biz. Yani Bitcoin yok zaten bizde. Gitti, Bitcoin'e gitti. Öyle bir artısı olabilir o dominansa future açmanın. Çünkü dominansın düşmeyeceğini düşünüyor bazı. Ben ne diyorum yıllardır? O dominans zaten şey yani burada durması, bu dominans buradayken altların burada durması da bir garip. Dominansın burada durması da bir garip. Yani %45'te hala dominans. %60'lar falan filan da. Yani 7000 tane coin var. Bunlar hiç mi bir şey yapmıyor be? Bir tanesi bile doğru düzgün iş yapmıyor mu bunların? Hepsi mi dolandırıcı? Ona dönüyor iş. Coin sayısı sürekli artıyor. Proje sayısı sürekli artıyor. İş yapan adamlar sürekli artıyor. Ekosistem sürekli artıyor. Bu durumda bu Bitcoin dominansının sürekli düşüyor olması gerekiyor. Sürekli. Ama fiyatının artıyor olması gerekiyor. Burada dominasyon diyor ya. O dominasyon, atmasyon, dominasyon fiyatla ilişkili bir şey değildir. Dominasyon düşer, fiyat artar. Fiyat düşüyor diye dominans düşecek ya da fiyat artıyor diye dominans artacak diye bir kaide yok. Fiyat artarken dominans çok güzel düşer. Fiyatı arttıran, Bitcoin'in fiyatını arttıran zaten altcoin'lerdir. BTC'nin dominansı değildir. Dominansın fiyatla bir alakası yok. Bitcoin'in marketteki baskınlığıyla alakalı bir şeydir dominans. Total market cap'le alakalı bir şeydir. Total market cap 1.6 trilyon dolar diye %45 değil Bitcoin <laughs> dominansı. Total market cap 10 milyar dolar da olabilir. Buradan 100 kat aşağı da olabilir. Bitcoin dominansı gene %45 olur yani. Fiyatla bilmem neyle alakası yok onun. Bitcoin 37 dolar olur. Dominans gene %45 olur. Çünkü Bitcoin 37 dolarken de Ethereum 0 dolar olur. Ya da 0,1 dolar olur. Ama işte sen bunların hiçbirinden haberdar olmadığın için, hiçbiri de umrunda olmadığı için oradan al buradan sat, oradan al buradan sat dersen 500 bin tane kişiye, senin Kemal Memal gibi diğer arkadaşların da asıl olan stoptur mutoptur gibi gevelerse böyle olmayan şeylerde trade'e zorlarlar sizi. Bunu al sat. Long aç buna işte. Yukarı gidecekmiş. Aç bunu, çaksınlar sıfır. Hemen bir saniyelik iş o. Bunu ayarlamak. Bir saniyelerini almaz. Bunu sıfırlamak ya da 100'e çıkartmak. Niye? Nasıl? Bir tane coin çıkartır şuraya şak diye ekler. 1 trilyon, 1 katrilyon supply'lı. Anında hemen 1 dolara çıkartır bir saniyelik. Dominans şak diye sıfıra iner. Oradan çıkar geri. Sen sadece alsat yaptırıyorsun çünkü. Alsat, proje, proje umurunuzda değil hiçbirinizin. Bu kadar cahillik olmaz ki ya. Enteresan.
Bakalım daha neler neler göreceğiz bakalım. Bunlar bu kafayla devam ederse. Çünkü aylardır, yıllardır hep dediğim şey asıl olan altcoin'ler. Altcoin'ler yürürse bu borsalar ne yapacak ya diye video da attım buraya bakın. Bak Elon Musk da dedi onu. Bu da bu videoda ondan bahsediyoruz. İşte diğer videolarda da ondan bahsediyoruz. Asıl olan üretimdir. Bir şey üretmektir. BTC dominansla üretilen bir şey yok ki. Bir iş yok orada. Sadece rakamdan ibaret bir şey o. Çünkü bir iş yapılan coinlerde, projelerde, Atom'da, orada, burada işte SXP'de bunun fiyatlandı mı doğal olarak FOMO'dan kaynaklı kullanılırlığı da artacak. İster istemez artacak. Millet nedir bu diye bakmaya başlayacak bir noktadan sonra. Kulaktan duyma da olsa, kulaktan dolma da olsa bir noktadan sonra ona yönelme başlayacak. Atıyorum işte ONT 0.9 dolar, 2 dolara geldiğinde ne dediniz hepiniz? Ne dedik hepimiz? Oo tamam işte ya elimde 1000 tane ONT var. 2000 dolar param var şu an. Tamam bu 10 dolar olursa zaten 1000 ONT'ye şu an işte haftada 30 tane işte şey geliyor. Coin geliyor. Şu anki fiyatta haftada 30 coin o 60 dolar para yapıyor. 10 dolar olursa 600 dolar para yapacak. O zaman et borsayı, çek borsadan at stake'e haftada 600 dolar para al. 10 dolar olduğunda. 100 dolar olduğunda 6000 dolar değil mi? ONT supply olarak baktığında 100 dolar olma potansiyeline sahip bir coin. Bütün coinler öyle. Waves için aynı şey geçerli. VET için, Kutum için, çoğu coin için aynı şey geçerli. Özellikle post coinler için aynı şey geçerli. Fiyatları arttığında herkes posa çekecek onları. Herkes kendi cüzdanına çekecek coinleri. O durumda borsalar ne yapacak? Borsalarda alsat olmayacak, hacim olmayacak. Yetmeyecek yani o çıkacak olan hacim. 40 kere anlattık bunu. Ve o durumda ne yapacak borsa? BTC dominans al sat sen. Futures al sat 30x, 100x, 500x. Bunu yaptıracak. Çünkü borsalarda coin olmayacak ki. 1000 kere anlattık bunu. Kriptonun olayı o. O yüzden altcoin'leri bu kadar bastırıyorlar. O yüzden dominansla bu kadar uğraşıyorlar. O yüzden Bitcoin'le bu kadar uğraşıyorlar. Altcoin'lerin hepsi birer pasif gelir kaynağı. Ona dönüşecek. SXP mi var senin elinde? Atacaksın cüzdanına. Millet SXP kullanıyor. Onun fee'si sana gelecek. EOS mu var elinde? Atacaksın cüzdanına, stake gelecek. Millet EOS zincirini kullanıyor diye. Para gelecek elinde EOS var diye. Waves mi var elinde? Atacaksın stake'e. Her gün para gelecek. Madencilik ödülü gelecek sana her gün. Waves 1000 dolar olma potansiyeline sahip bir coin. Elinde şu an 18 bin dolarlık bir yatırım 1000 Waves'in varsa her gün 0,1 Waves para geliyor. Hani coin geliyor. Her gün 1000 Waves'e en az. 1000 dolar olduğunda 0,1 Waves her gün 100 dolar para gelecek en az. En az o da. 1000 dolar olduğunda Waves zincir daha çok kullanılacağı için büyük ihtimalle 0,5 Waves falan gelecek sana. Her gün. Yani 500 dolar para gelecek her gün. O noktadan sonra satar mısın onu sen?